Arkadaşlar merhaba. Bu videomda park hatalarından söz etmek istiyorum. Park esnasında bir hata yaptınız ve bu hatayı nasıl telafi edeceksiniz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle olması gereken park bu şekilde olmalı. Her iki lastiğinizin de sarı çizginin üzerinde olması, dubalara ve kaldırıma değmeden bu şekilde paralel bir parkınızı tamamlamanız gerekiyor. Arka lastiğim kaldırıma değecek gibi oldu. Peki böyle bir durumda ne yapmam gerekiyor? Arka lastiğimizle kaldırımın arasını açmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Vitesimizi ileri alıp tam sağlı şekilde ilerleyebildiğimiz kadar ilerliyoruz. Arka lastiğimiz ve kaldırımın arasını yeterli miktarda açıyoruz. Daha sonra vitesimizi tekrar geri konumuna alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sola kırarak geri gelmeye başlıyoruz. Her iki lastiğimizin sarı çizgiye değdiğine emin olmalıyız. Paralel olana kadar geri geliyoruz. Paralelliği sağladıktan sonra duruşumuzu tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer hata da iki lastiğin de sarı çizgiye değmeyişidir. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? Direksiyonumuz tam soldayken içeri girmiştik. Şimdi direksiyonumuzu düz konuma getiriyoruz. İlerleyebildiğimiz kadar ilerliyoruz. Dubalara değmeden durmamız gerekiyor. Evet, dubalara değmeden duruşumuzu yaptık. Şimdi çizgi sağımızda olduğu için direksiyonu tam sağa kırıyoruz. Vitesimizi geri konumuna aldık. Lastiğimiz sarı çizgiye değene kadar geri geldik. Çizgiye değince duruyoruz. Durmadan gitmeye devam ederseniz burada geriye fazla ilerlediğiniz için arkadaki dubalara değebilirsiniz. Mutlaka durmanız gerekiyor. Şimdi direksiyonumu tam sola kırıyorum. Paralel olana kadar geri gelmeye devam ediyorum. Paralelliği sağlayınca duruşumu tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bu da başka bir hata şekli. Şimdi gene kaldırıma tam sollu yanaşmaya çalıştık. Fakat lastiğimizin kaldırıma değeceğini fark ettik. Şimdi direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz.
Paralel olana kadar ileriye alıyoruz. Yine dubalara değmeden duruşumuzu yaptık. Burada önemli olan nokta, ileri gittiğimiz için birazcık geri gelmemiz lazım. Burada direksiyonunuzu düz yapın. Düz yaptıktan sonra geri alın. Bir müddet daha dubalara değmeden geri geri gelin ve duruşunuzu yapın. Böylelikle ön dubalarla aranızı açmış olursunuz ve rahatlıkla çıkışınızı tamamlarsınız. Arka lastiğimizin kaldırıma değeceğini fark ettiğimizde tam sağa kırıp ileri gidiyoruz. Dubalara değmeden duruyoruz. Tam sola kırarak geri gelmeye devam ediyoruz ve iki lastiğin de çizgiye temas etmesini sağlıyoruz. Her iki lastiğimiz de dışarıda kaldığında düz yaparak ilerliyoruz. Dubalara değmeden duruşumuzu yapıyoruz. Tam sağa kırıp geri gelmeye devam ediyoruz. Çizgiye arka lastiğimiz yaklaştığında tam sol kırarak geri gelmeye devam ediyoruz. Her iki lastiğimizin de sarı çizgiye temas etmesi gerektiğini unutmuyoruz. Eğer ön lastiğimiz çizgiden fazla uzakta değilse tam sağa kırarak ön lastiğimizi de sarı çizgiye değdirdikten sonra parkımızı tamamlayabiliriz. Geri gelmeyi unutmayalım, dubalara dikkat edelim.